Evet, şimdi diğer edebiyat ürünleri, yani o inancın inanç olarak düşünürsek onların diğer kaynakları, bu iki esastan ayrı olan şeyler. Fragmentary post-Homeric epics of varying dates and authorship filled the gaps in the accounts of the Trojan War recorded in the Iliad and Odyssey, the so-called Homeric hymns, shorter surviving poems, are the source of several important religious myths diyor. Diyor ki Homer'in destanlarının destanlarından sonraki dönemden kalma destanların bazı parçaları türlü e, tarihlerde ve türlü yazarlarca yazılmış olarak e, Truva Savaşı'nın İlyada'da ve Odise'de anlatılmış hikayesindeki noksanları dolduran mahiyette bilgileri vermektedir diyor. The so-called Homeric hymns are the source of several important religious myths diyor. Ve güya Homerosvari ilahiler da denilen bu metinler diyor ki daha ziyade elimizde kalmış kısacık şiirlerden ibarettir diyor. Bunlar e, bazı önemli dini mitosları anlatan kaynakları kaynaklarından birkaçını teşkil etmektedir diyor. Many of the lyric poets preserved various myths, but the odes of Pindar of Thebes, flourished sixth to fifth century before Christ, are particularly rich in myth and legend. Diyor ki lirik şairlerin türlü masalları diyor bu e, lirik şairlerin türlü şiirleri bu masalları ihtiva etmiştir. Ama özellikle diyor Tebli, Tebli Pindar'ın şiirleri diyor ki İsa'dan evvel altıncı ila beşinci yüzyıllarda yaşamış bir kişiymiş.
Mitoloji ve efsane konusunda hayli yoğun bilgileri veren bir kaynak olarak dikkati çekiyormuş. The works of the three tragedians Aeschylus, Sophocles and Euripides, all of the fifth century before Christ, are remarkable for the variety of the traditions they preserve diyor. Şimdi tragedya yazarlarından meşhur üçlü Aeschylus, Sophocles ve Euripides. Eskilos mu okunuyor acaba? Eskilos. Okunuşunu tam bilmiyorum. Eskilos, Sofokles, Euripides. Bunlar, bunların hepsi İsa'dan evvel beşinci yüzyılın e, edipleridir diyor. Ve bunlar, bunların e, demek ki metinlerinde muhafaza edilen e, gelenekler hayli dikkat çekicidir diyor. Şimdi burada yine bir resmi gösteriyor bize makale. Truva Savaşı ile ilgili bir şey bu. Achilles killing Penthesilea during the Trojan War, interior of an Attic cup, circa four hundred sixty before Christ, in the Museum of Antiquities, Munich diyor. The Menzel Collection, Art Resource, New York. Şimdi galiba yine bunun e, copyright'ı Menzel Collection, Art Resource New York'ta da bilfiil bulunduğu yer Münih'te. Münih'teki Eski Çağ Eserleri Müzesi'ndeymiş. Aşil e, Truva Savaşı'nda Pentesilea'yı öldürürken betimlenmiş bir Atika vazosunun dahili yüzeyinden alınma bir resimmiş. İsa'dan evvel dört yüz altmış yıllarına tarihlenmiş takriben. Diyor ki in Hellenistic times three hundred twenty-three to thirty before Christ, Callimachus, a third century before Christ poet and scholar in Alexandria, recorded many obscure myths diyor. Şimdi Helenistik devir denilen devirde, yani Büyük İskender'in öldüğü bilinen İsa'dan evvel üç yüz yirmi üç yılı ila İsa'dan evvel otuz yıl arasındaki dönemde diyor, Callimachus adlı İsa'dan evvel üçüncü yüzyılda yaşamış şair ve bilgin ki İskenderiyeliymiş.
Kendi devrinin herhalde önceki devirlerden kalma birçok tuhaf masalı yazarak e, yazıya geçirmiş. His contemporary, the mythographer Euhemerus, suggested that the gods were originally human, a view known as Euhemerism diyor. Ve bunun muasırı olan, Kalimakus'un muasırı, mitoloji yazarı Euhemerus ise şu fikri öne sürmüş ki bu tanrılar aslen insanmış. Ve e, yani bunların uluhiyetleri fikri demek ki kabul etmiyor ki bu görüş zamanla bu kişinin adına izafeten Euhemerizm fikri olarak bilinir olmuş. Burada Euhemerizm e, maddesine de bir e, atıfta bulunuyor ve linki gönderiyor ansiklopedi ama şimdi oraya buraya dalarsak o zaman e, işin içinden çıkamayız. Apollonius of Rhodos, another scholar of the third century before Christ, preserved the fullest account of the Argonauts in search of the Golden Fleece. Diyor ki Rodoslu Apollonius adlı kişi ki İsa'dan evvel üçüncü yüzyılda yaşamış bir diğer bilginmiş. Bu kişi de e, Argonotların altın postu aradıkları e, seyahatin tam tamı tamına bir hikayesini yazarak kaydetmiş. In the period of the Roman Empire, the geography of Strabon, first century before Christ, the library of the Pseudo Apollodorus, attributed to a second century after Christ scholar, the antiquarian writings of the Greek biographer Plutarch, and the works of Pausanias, a second century after Christ historian, as well as the Latin genealogies of Hyginus, A second century after Christ mythographer have provided valuable resources in Latin of later Greek mythology diyor. Şimdi diğer bazı kaynaklar. Şimdi Roma İmparatorluğu devrinde Strabon'un coğrafyası bir metin olarak ki e, bunun yazıldığı devir İsa'dan evvel birinci yüzyıl. Ee, Pseudo Apollodorus denilen, Pseudo ne oluyor? Sözde mi oluyor? Sözde Apollodorus denilen ve e, İsa'dan sonra ikinci yüzyılda yaşadığı düşünülen bir bilginmiş. Bu kişinin Library adlı eseri mi yoksa kütüphanesi mi? Şimdi o kişinin kütüphanesi mi yoksa e, kişinin yazdığı library yani kütüphane adlı eser mi? The Antiquarian Writings of the Greek Biographer Plutarch diyor. Ee, Yunanlı biyografi yazarı Plutarkos'un e, antik şahıslar hakkında yazdığı eser. Galiba Paralel Hayatlar. Onun eseri Paralel Hayatlar. Bio Parallelou. Paralel Hayatlar. Şimdi o devirdeki meşhur demek ki kişilerin kısacık kısacık biyografilerini yazmış demek ki. And the works of Pausanias, a second century after Christ historian. Diyor ki e, İsa'dan sonra ikinci yüzyılda yaşamış ve yazmış Pausanias adlı yazarın eserleridir diyor. Bunun yanı sıra diyor Hyginus adlı yazarın ki İsa'dan sonra ikinci yüzyılda yaşamış bir mitos yazarıdır diyor. Mythographer. Onun Latin Genealogies eseri ki Latinlerin şecereleri belki diye çevrilebilir. Latinlerin şecereleri. Bunlar diyor Yunan mitolojisinin sonraki devirlerine ilişkin metinler olup Latince lisanında kıymetli kaynakları bize sağlar diyor.
Archaeological discoveries. Şimdi bir de arkeolojik keşifler demek ki bu masalların mahiyeti hakkında bilgi geliyor bize. Şimdi dikkat ederseniz metinlerden bilinen bilgiler ve arkeolojik buluntulardan, yani çıkan, çıkarılan, bulunan, keşfedilen cisimlerin yorumlanmasıyla gelen bilgi. Demek ki buradaki yaklaşım da İncil ve Tevrat tetkikleriyle aynı minvalde. Şimdi metnin yetmediği yerde ben metne ilaveten arkeoloji bilimini belki bir miktar e, amaca matuf olarak istihdam ederek metindeki bilgilerle buluntudaki bilgileri bütünlüyorlar. Peki bunu yaparken acaba nasıl bir kurgu yapıyorlar ve nasıl inşa yapıyorlar? Şimdi bunlardan şüphe etmek için bir sebep daha. Çünkü bu metodoloji rigorous değil. Huşunetli bir metodoloji değil. Yani bu metodoloji itibariyle fevkalade e, şüphe götüren bir şey bu. İkisi de yani bunların. Şimdi ayrıca e, bu karbon on dört testi gibi çok hassas netice veren bir usulün uygulanabilir olduğu devirden önce bir şey bulduklarında bunun tarihini nasıl tarihliyorlardı? Şimdi hiçbir somut e, fiziki şey olmadan bulundukları katmanın takriben hangi devirden bir katman olduğuna dair bir tahmini, zanni hipotezle mi bunu biliyorlardı? Şimdi Truva'nın bilmem x'inci katmanından çıktı. Öyleyse o devirden kalma olsa gerektir ama şimdi bu bilimsel bir şey midir? Ayrıca bazı durumlarda üzerindeki tasvirlerin sanat üsluplarından hangi devrin sanat üslubuna benzediğini anlamaya gayret ederek ve böyle bir kıyas, bir analoji yoluyla tarihlemeye gayret ediyorlar ki bu da bence hiç ilmi bir şey değil. Şimdi demek ki arkeoloji denilen şeyin de büyük bir kısmının masal olduğu fikri bende uyanmıştı. Şimdi peki mesele o zaman şuraya geliyor. Kimin işine yarayan masallar? Şimdi birilerinin işine yarıyor ki o masalları uyduruyorlar. Kimin işine yarar, kimin işine yaramaz ona bakmak lazım. Şimdi burada bir ara verelim.